At gözlü kartı bölüm 7.
Göz gözü görmüyor, hep buz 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 buz, dondurmacı içeride sus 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 sus, bir vakit donmuştu beynim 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 beynim. Benim adım at kafası, hiç bitmez kahkahası. Sen de katıl bize, belki gireriz denize. Giremeyiz çünkü çok dalgalı. Ekmeği severim salçalı. Kafa yağıyor, kahverengi kafa, sarışın, morlu ve kahverengi. Bunlar nasıl kafa? Kafa geldi Mustafa, en sevdiği hayvan zürafa.
Daha fazla için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.